Mehmet Tekinalp Anadolu Lisesi iki bin altı iki bin yedi eğitim öğretim yılında hizmete açılmış olup iki bin on iki bin on bir eğitim öğretim yılında da Anadolu Lisesi unvanını kazanmıştır. Okulumuz gerek yarışmalarda gerekse eğitim ve öğretimde gösterdiği gayretli ve başarılı çalışmalardan dolayı iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılında da sınavla öğrenci alan proje okulu olmaya hak kazanmıştır. Bu süreçte yüzdelik dilimini yüzde yirmilerden yüzde beşlere yükseltmeyi başarmıştır. Vizyonumuz bilim ve teknolojiyi takip eden, değişim ve gelişime açık, öğrenmeyi temel ihtiyaç kabul eden, sosyal ve kültürel faaliyetlerle adından söz ettiren, kendini sorgulayan, çağdaş, demokratik, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı bireyler yetiştiren bir kurum olmaktır. Öğrencilerimizi milli, manevi ve demokratik değerlerimizi benimsemiş, bilimsel düşünceyi rehber edinmiş, ruh, beden ve zihin yönünden sağlıklı ve dengeli yetişmiş, dünyanın her yerinde başarılı olacağına inanmış, özgüveni yüksek bireyler olarak yetiştirmek için varız. Mehmet Tekinalp Anadolu Lisesi, bir müdür, iki müdür yardımcısı, otuz dokuz öğretmen, iki rehber öğretmen, bir memur ve beş yardımcı personelle öğrencilerini en güzel şekilde hayata hazırlamaya devam etmektedir. Emin adımlarla zirveye doğru hareket eden Mehmet Tekinalp Anadolu Lisesi, öğrencilerine fizik, kimya ve biyoloji laboratuvarlarında deney ve gözleme dayalı, uygulamalı bir eğitim vermektedir. Modern, donanımlı laboratuvarlarımızda branşında uzman öğretmenlerimiz, ülkemizin geleceği öğrencilerimizin ufkunu açmak amacıyla derslerini işlemektedir. Ayrıca bilişim sınıfımızda öğrencilerimize bilgisayar öğretmenimiz tarafından güncel yazılımlar, robotik kodlama dersleri de sunulmaktadır. Öğrencilerimiz boş vakitlerinde bilişim sınıfımızda genel ağ üzerinden ihtiyaç duydukları her türlü araştırma ve proje çalışmalarını da yapabilmektedir. beş bin metrekare alana sahip ferah bahçemiz ve kapalı spor salonumuzda öğrencilerimiz boş vakitlerini spor yaparak veya kamelyalarda dinlenerek geçirebilir. Ayrıca okul kantininde sürekli denetimden geçen sağlıklı yiyecek ve içecekler kendilerine sunulmaktadır.
elli metrekarelik bir alanda, aydınlık ve ferah bir ortamda iki bin beş yüze yakın kitap içeriğiyle okuma zevki yaşattığımız kütüphanemizde öğrencilerimiz kitaplarını okuyup ders ve sınav hazırlıklarını da sessizce yapabilirler. Ayrıca her katta bulunan etüt odalarında öğrencilerimiz bireysel çalışmalarda bulunabilmektedir. bin yüz metrekarelik bir alana inşa edilen kapalı spor salonumuzda öğrencilerimiz özellikle basketbol, voleybol, okçuluk, satranç ve masa tenisi branşlarında öğretmenlerinden aldıkları kurs ve desteklerle Tuzla'da birçok başarıya imza atmaktadır. Hedefini seç, harekete geç sloganı çerçevesinde her yıl düzenlediğimiz geleneksel kariyer günlerinde konusunda uzman öğretim görevlileri, üniversite hocaları öğrencilerimize üniversite bölüm ve meslek tanıtımları yapmaktadır. Ayrıca düzenlediğimiz üniversite gezileriyle de hedefledikleri üniversite ve bölümler hakkında kafalarındaki soru işaretlerini ortadan kaldırarak onların ufka açık, kararlı bir şekilde hedeflerine odaklanmalarını sağlıyoruz. Tiyatro ve yazarlık yeteneği olan öğrencilerimiz, edebiyat ve İngilizce öğretmenlerimizle beraber yeni ürünler ortaya koymakta, il ve ilçe çapında düzenlenen yarışmalarda şiir, deneme, hikaye gibi branşlarda dereceler elde etmektedirler. Bu amaçla okulumuzda süreli yayınlar olan Katre Fanzin ile kültür sanat, spor, bilim teknik ve akademik faaliyetlerimizi topladığımız dergimiz Tadımlık, öğretmenlerimizin rehberliğinde çıkarılmaktadır. Mehmet Tekinalp Anadolu Lisesi'nde on birinci sınıflar için altı gün, on ikinci sınıflar için yedi gün eğitim ve öğretim verilir. Üniversite hazırlık ve destekleme kurslarımız branşında uzman öğretmenler tarafından öğrencilerimizin tam katılımıyla gerçekleşir. Tekinalp başarısının özünde yatan disiplin, fedakarlık ve inanç kurslarda da kendini aynı şekilde hissettirir. Öğretmenlerimiz teneffüslerde dahi öğrencilerimizin soru çözümlerini yaparak onlara destek olur. Mehmet Tekinalp Anadolu Lisesi'nde öğrencilerimiz bir yandan üniversiteye hazırlanırken diğer yandan da değerler eğitimi çalışması, iyilik projeleri, huzurevi ziyaretleri ile sosyal sorumluluk sahibi olmaktadır. Emin adımlarla zirveye ulaşmaya çalışan gençlerimiz, Türkiye'nin marka değeri yüksek birçok üniversitesinde tıp, diş hekimliği, eczacılık, mühendislik, hukuk gibi bölümlerde ilk bine girmeyi başararak ülkemizin çeşitli kurumlarında görev almak üzere yüksek öğrenimlerine devam etmektedirler.
Tekinalp Anadolu Lisesi olarak bağışçımızın da desteğiyle her yıl belli sayıda mezunumuza belli oranlarda karşılıksız burs vererek yüksek öğrenimlerine de destek olmaktayız. Bizler nitelikli, değerli, vatan sevgisiyle dolu yürekler yetiştirme gayreti içinde olup bu doğrultuda bir kurum kültürü oluşturmaktayız. Kurum kültürü oluşturmanın en önemli adımı öğrencilerimizin okulu benimsemesidir. Özellikle aramıza yeni katılan dokuzuncu sınıf öğrencilerimize bu aidiyet duygusunu aşılamak amacıyla rozet takma törenimizin ilkini gerçekleştirerek onlara sıcak bir hoş geldin dedik. Sonraki yıllarda da okul rozeti takma törenini gelenekselleştireceğiz.